Herkese selamlar. Biliyorsunuz ki daha önceki videolarımızda çok soğuk bir havanın ülkemize geleceğinden bahsetmiştik. Bu soğuk hava artık kapıya kadar dayandı. Ülkemizin orta ve kuzey kesimlerinde etkili oluyor. Fakat önceki verilere nazaran bu soğuk biraz kırpılmış gibi gözüküyor. Yani o soğuğun şiddeti ve etkisi biraz azaldı. Şimdi bu yok şöyle fırtına geliyor, böyle olacak, o hal olacak, kar 50 santim olacak, 1 metre olacak diyen arkadaşlar büyük bir ihtimalle yanılacak. Tabii ki biz çok temkinli davranmaya çalışıyoruz. Neden diye sorarsanız bu tip sistemler önceden kestirilebiliyor fakat son 1-2 güne kala hemen değişim yapabiliyor. Gördüğünüz gibi son verilerde soğuğun iyice azaldığını görüyoruz. Yine çok soğuk, yine çok soğuk bir sistem gelecek ama soğuk etkisini ve gücünü azaltmış durumda. Şimdi burada yüksek basınç olduğunu söylemiştik. Buradaki soğuk havayı bu şekilde aşağı indiriyor. Burada da bir alçak basınç var. O da bu şekilde. İkisi yani çark gibi düşünün. Saatin çarkları gibi soğuk havayı ülkemize doğru taşıyor. Şimdi bu ülkemize doğru taşıdıktan sonra ülkemiz buna bir tepki verecek. Nerede? Hemen hemen Girit civarının daydı. Fakat son verilere göre ise daha çok Kıbrıs civarındaki alçak basınç sayesinde soğuk ve sıcak karşılaştığı yerde bir tepkimeye giriyor ve alçak basınç oluşuyor. Yani birbirinin etrafında dönmeye başlıyorlar. Tıpkı bunu bir iki tane arabanın karşılıklı çarpıştığını düşünün. Büyük bir ihtimalle biri hafif sağa, biri de sola doğru dönüş yapacak. O çarpışmanın etkisiyle aynı soğuk ve sıcak da birbiriyle çarpıştığı zaman bu tip dinamikler oluşabiliyor atmosferde. Soğuk hava ülkemize doğru gelecek. Ne zaman geliyor? Artık ayın 14'ü yani pazar gününden itibaren giriş yapmaya başladı orta ve kuzey bölgelerimizde. Şimdi ülkemizin durumuna bakalım. Ülkemizde ne bekliyoruz? Nerelerde kar var? Soğuk hava nerelerde etkili olacak? Bakın Trakya, İstanbul ve Karadeniz'de soğuk hava etkili. Bakın şurası gördüğünüz gibi soğuk havanın artık giriş yaptığı yerler. Yani pembeden, pardon mavi, yeşilden böyle pembeye giden renkler havanın ne kadar çok soğuk olduğunu gösteriyor. İstanbul, Bursa, Karadeniz'in kuzeyi, Trakya, buralarda artık soğuk hava etkili olmaya başladı bile şu an itibariyle. İstanbul'un bazı yerlerinde kar yağışları da görülüyor. Trakya'da da aynı şekilde. Şimdi bu soğuk hava önümüzdeki günlerde yarın, bu arada yarın bir tık hava ısınabilir pazar günü iç bölgelerimizde, Güneydoğu Anadolu'da. Çünkü alçak basınç yaklaşacak. Alçak basınç biraz da ısıyla hareket eden bir yapıda olduğu için biraz bir geçtiği yerlerde ısınma yapacak.
Daha sonra alçak basınç doğuya doğru, ileri doğru kaydıkça ülkemizin batısında soğuma başlayacak. Alçak basınç şu şekilde burada hareket yapıp buradan ileri doğru gittikçe burası ısınacak. Gördüğünüz gibi zaten kırmızı renkler sıcaklığı, mavi ve mavi renklerde soğuğu temsil ediyor. Burası da soğumaya başlayacak. Alçak basınç şu şekilde ülkemizde bir hareket yapacak. Ne zaman? Şubat ayının 15'inden itibaren batı bölgelerimiz artık iyice soğumaya başlayacak. 16, 17, 18, 19 derken ülkemizin tamamına yayılacak. Özellikle İç Anadolu bölgemizde ciddi bir soğuma var. Fakat soğuma ayın 20'sinden itibaren batı bölgelerimizden yavaş yavaş çekilmeye başlıyor. Ayın 16'sı, 17'si ve 18'inde ülkemizin batısında soğuk havalar oldukça etkili olacak. Son verilere göre gündüz sıcaklıkları bir tık sıfırın üstüne çıkabilecek Ege bölgesinde. İzmir çevresinde altında kalabilir demiştik. Fakat son verilere göre 3-4 dereceye kadar çıkabiliyor gündüz. Yaklaşık 1-2 saat böyle çıkacak, sonra tekrar sıfırın altına inecek. Yine çok soğuk bir hava diyebiliriz. İstanbul'da da aynı şekilde 1-2 dereceye çıkabiliyor ama kar alacağı için İstanbul genellikle gündüzde sıfırın altında kalacak. Trakya'da aynı şekilde sıfırda altında kalacak pazartesi ve salı günü. İç Anadolu bölgemizde de hava çok soğuk olacak. Salı, çarşamba ve perşembe günü orada da gündüz sıcaklığı -5, -6'larda, gece sıcaklığı -20'lere kadar düşecek. İç Anadolu'da. Doğu Anadolu zaten hep soğuktu. Ayın 20'sinde 21'inde de orada da soğuk hava etkili olacak. Ama batımızdaki kadar değil. O soğuk doğuya doğru kaydıkça gücünü azaltacak gibi gözüküyor. En çok etkilenecek yerlerden biri Trakya, Ege ve İç Anadolu gibi gözüküyor son verilere göre. Şimdi pazartesi salı günü İzmir'de hava sıcaklığı yaklaşık 3-4 derece. Pazartesi 6-7 civarında. Akşama doğru ilerledikçe, yani akşam saatlerine doğru sıcaklık hızla düşmeye başlayacak. 5-6 derecelerin de altına inecek. 2-3 derecelere kadar düşecek. İstanbul'da kar yağışları var. İstanbul'da hava sıcaklığı yine 1-2 derece civarında olacak. Şimdi bir de kar durumuna bakalım. Nerelerde ne var? Ne yağmurlarımız var? Ne karlarımız var? Onlara bakalım. Biliyorsunuz ki pembelikler kar demiştik. Yarın yoğun kar yağışları başlayacak. Nerede? Trakya'nın tamamı, İstanbul, Bursa, Çanakkale, Balıkesir çevresinde yarın yoğun kar yağışı var. Bunu buradan söyleyelim. Yine Zonguldak, Bolu ve Karadeniz'in kuzeyinde, orta ve kuzeyinde yoğun kar yağışları var.
Yarın gece sabaha doğru İç Ege'de de Afyon, Uşak çevresinde de kar yağışı bekliyoruz. Pazartesi günü ise İç Anadolu'nun tamamında, Ankara'da yoğun kar yağışları var. Konya çevresinde kar yağışları var. Yarın akşam. Yarın akşam saatlerinden sonra ise İç Anadolu'nun doğusuna doğru kayacak ve Doğu Anadolu'da kar yağışları olacak. Yarın gece tamamen bu bölgede kar yağışları bekliyoruz. Kayseri, Konya, Ankara, Sivas, Erzurum, Trabzon, Samsun, Ordu bu civarda yoğun kar yağışları var. Yine Antalya'nın da yüksek kesimlerinde kar bekliyoruz. İzmir'de durum ne? Hemen İzmir'in de durumuna bakalım. Maalesef İzmir'de durum pek iç açıcı değil. Yarın akşam saatlerinden itibaren Bergama, Kınık çevresinde kar bekliyoruz. Hatta güzel bir kar yağışı olabilir. Yer yer 5 santimin üzerine çıkabilir Kınık ve Bergama'da. Fakat hızlıca hemen bu kar etkisini kaybedecek gece, akşam. Yine gece ve akşam saatlerinde Kemalpaşa'nın yüksek kesimleri, Bornova'nın yüksek kesimlerinde kar yağışları görülebilir. Yani 300-400 rakım üzerinde kar yağışları var. Yarın akşamsa Yunt Dağı, Bergama'nın yüksek dağları, zaten Bergama'da da kar yağışı vardı. Spil'de, Nif Dağı'nda, Bozdağlar'da yarın akşam kar yağışı var. Çatalkaya'da da kar yağışı görülebilir. Fakat bu kar yağışı çok uzun sürmüyor. Pazartesi günü belki merkez ilçelerde sabah saatlerinde karla karışık yağmur, böyle kar böyle serpme gibi bir şey yapabilir ama onun dışında önemli bir kar yağışımız yok. Salı ve çarşamba günü Karaburun, Çeşme civarında deniz etkili kar yağışları görülebilir. Önceki verilere göre çok iyiydi. Maalesef bunun da etkisi azaldı. Böyle gelip geçici kar yağışları var. Salı günü özellikle Karaburun, Mordoğan ve nerede? Çeşme'de. Şuradan göstereyim. Bakın şurası. Şu bölgede deniz etkili kar yağışları görülecek. İstanbul'da da salı ve çarşamba günü deniz etkili kar yağışları var. Onun da haberini verelim. Şimdilik durumlar böyle. Çok da sevindirici haberlerimiz yok İzmir için. Kar yağışları epey, yani kar ihtimali maalesef oldukça azaldı. Durumlar bu şekilde. İlerleyen günlerde başka bir haber gelirse onun detaylarını veririz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.